Bir gün şu dünyadan göçüp gidersen,
Ah ah!
bir gün şu dünyadan göçüp gidersek, Ya sunayım sunayım akar gözümün yaşı ama.
Ahu ahu! Var ol, var ol.
Ya hele dur oğlum be. Boşa gider gözyaşlarım ağlama.
Of ulan of!
Sunayım sunayım.
Hı?
Gavat mısın lan? O türkü öyle söylenmez ki gerizekalı.
Aha ulan. Ya kaçtı, kalksana kalk, kaçtı işte.
Ya oğlum boşuna uğraşma, yakalayamazsın onu, bırak. Kaçsın oğlum, kaçsın, kaçsın.
Ama dünden beri bir şey yemiyoruz, en azından denesek.
Ya bir şey yemiyoruz da kardeşim şimdi yani yiyecek şey var, yenilmeyecek şey var. Şimdi Hızlı Gonzales'i bu ayaklarla yakalayamazsın. Beyin lazım, beyin, beyin.
Beyin sende var ya işte, onunla yakalarız.
Ya yakalarız yakalarız da oraya gidene kadar iki şemmom oynarız değil mi canım benim? Hele dur ineyim aşağıya da gözümsün. Şemmommi, şemmommi, Bak şimdi nasıl kandıracağım o kadar. Hızlı Gonzales çık, şemmommi oynuyoruz lan. <laughs> Şemmommi oynuyoruz, çık hele bak. Mommi, şemmommi, şemmommi,
Hadi şemmommi.
şemmommi,
Bilmem mi, kafamın üstünde bak, bak bak.
Ay sen kafana sıçam hele be. Ağzına sıçtımın dölü hele bir gel buraya, gel, gel buraya, gel. Allah belanı kaldırsın Allah. Bu eskiden Galata Köprüsü'nün orada balık çekerdik biz, palamut malamut. Aynı sistemle yakalayacağım hele bak bak bak. Vurdu vurdu vurdu.
Yakaladı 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 yakaladı.
Abi çok ay ben gidiyorum hadi.
Nereye?
Hadi. Yok lan beni yakala.
Bilmem mi bilmem mi?
Ana. Hele dur gidiyorum lan. Nereye ulan?
Ulan 3 gün oldu, 5 gün oldu, aldı emmimi götürdü küçücük fare, görüyor musun sen ya?
Ya Hıdır.
Emmi?
Ne konuşuyorsun arkamdan lan? Ağzına sıçam senin.
Emmi kaç gündür seni arayayım ben, burada dolanayım belki gelirsin diye.
Dolanıymış belki gelirsin diye. Siktir git orada. Hayvan oğlu hayvanı seni. Götlek.
Fare ne etti buna ki ya?
Evet, delta operasyonuna başlıyoruz. Bari bunu yakayım mı?
Allah, başlıyoruz başlıyoruz başlıyoruz.
<laughs> Yelleme lan, bırak gel hele buraya gel gel.
Başlıyoruz. İçinde patlayacak.
Aa da boru gibi girdi hele, yürü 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 yürü. Lan Hıdır oğlum, ben diyeyim bir bakam içeri.
Onu ilk ben gördüm. Hak benim.
Ya yürü git, ne hakkı şerefsiz. Yürü git.
Ya ben bakacağım diyorum.
Git oradan. Çık. Çık oradan. Yürü. Yürü lan. La Hıdır oğlum, biz amcaoğluyuz zaten. Senin bana çok nazın, benim sana da çok sözüm geçmiştir. Hele git sen bak içeri, siktir et, biz kardeş kardeş geçirelim.
Allah razı olsun senden.
Eyvallah canımsan, gözüm sen.
Allah fareye bak. Yo, bu da yeni patladı.
Oğlum Hıdır var ya, bu sefer işimiz gıdır he. Bak, <laughs> bak şimdi bunlar mayındır, tamam mı? Ona böyle bastığı zaman da böyle birden bum.
Hı hı, anladım.
Bok anladın, kafan yok ki oğlum, ne anladın?
Bu ne ya?
Yürü lan, yürü yakala. Yürü yürü yürü, nerede lan, nerede, dur. Oğlum var ya, seni bir yakalarsam ne olur? Hıdır! Nereye geldik oğlum biz? Lan buraya.
Abi hiç korkma, mayın tarlasının ortasındayız ama geçen sene seni gölden geçirdim gibi şimdi geçireceğim.
İyi. Allah.
Tamamdır abi, işte burasıdır. Bak getirdim seni.
Oğlum bambuk tarlasında gibi yerine şerefsizin oğlu.
Vallahi emme halımız ortada. Bunu yakalamaya ne ayak ne beyin yeter. Bunun bir amcaoğlu var, kıraathane işletiyor. Arka mahallede. Onu mu bir denesek diyeyim.
Kıraathane mi? Aha ben gideyim.
Emmi dur emmi. Emmi bir dur ya.
Kahveci! Hele gel elime hayvan oğlu hayvan seni, bak şimdi ben nasıl yiyeceğim seni.
Emmi, emmi, emmi dedim emmi, beni bekle emmi.
<laughs>
İşte tam bunu diyecektim sana. Bu herif hep yanında bir tabanca taşır.
Ben şansıma sıçam.